Merhaba değerli dostlar. Öğrencilik yıllarımdan beri severek okuduğum Necip Fazıl Kısakürek'in kaleme aldığı Sakarya Türküsü'nü seslendireceğim. Sakarya Türküsü insan bu. Su misali. Kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim. Öbür yanda sakar ya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım. Yokuşlarda susamak. Her şey yakar. Su tarih, yıldız, insan ve fikir. Oğluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Akışta kenetlenmiş, büyük küçük kainat. Su çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yakuş mu çıkıyor ne? kursundan yük binmiş köpükten gövdesine çatlıyor yırtınıyor yokuşu sökmek için hey Sakarya kim demiş suya vurulmaz perçin Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur Eyvah, eyvah Sakarya'm. Sana mı düştü bu yük? Bu dava hor. Bu dava öksüz. Bu dava büyük. Ne ağır imtihandır. Başındaki Sakarya bin bir başlı kartalı nasıl taşır kanarya? İnsandır sanıyordum mukaddes yüke hamal. Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş açtan ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya dövünmek vakti bu an Kehkeşanlara kaçmış eski günleri an Hani Yunus Emre ki kıyımda geziyordu Hani ardında çil çil kubbeler serkan oldu. Nerede kardeşlerin cömert Nil Neşil Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir bolur mu deli rüzgar o sedayı Allah bir bütün bunlar sendedir bu girit bilmeceler sakarya kandillere katran döktü geceler vicdan azabına eş kayna kayna sakarya öz yurdunda garipsin öz yurdunda parya İnsan üç beş damla kan. ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki hayata kurmuş bu su. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler sizi kim diriltecek? kaf dağını açsalar, belki çeker de bir kıl. Bu ifretten sualin kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu, masum Anadolu'nun. Divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun, sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız, rengimize baksınlar ki kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader, aldırma böyle gelmiş böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz, sen kıvrıl ben gideyim. Son peygamber kılavuz, yol onun, varlık onun, gerisi hep Angarya, üstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.